Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Şu anda Nurettin ile beraber videodayız. Onun kanalını ve kanalındaki ilerlemesini sizlerle paylaşacağım. Dostum selamlar. Hoş geldin, merhaba.
Ee, merhaba, hoş bulduk. Selamlar herkese.
Nasılsın Nurettin? Ne var ne yok dostum?
Allah çok şükür diyelim. İşte Brawl Stars'la ilgili ilerleme kat etmek için YouTuber'lık adımını atmaya çalışıyorum. Yani güzel şeyler çıkartmayı düşünüyorum açıkçası. İzleyen arkadaşlara da şimdiden teşekkür ederim.
Hesabına bakıyorum dostum YouTube'da. İki ay önce ilk başlamışsın. Minecraft'la başlamışsın söylemiştin zaten ama sonra Brawl Stars'a geçtin. üç hafta önce attığım videolar gözüküyor burada. üç haftadır oynuyorsun o zaman sen bu oyunu, öyle mi?
Ee, şey Brawl Stars mı diyorsun?
Ha, Brawl Stars aynen.
Brawl Stars'ı şu an iki aydır ortalama oynuyorum diyelim.
Anladım. Ama yeni yeni başlamışsın video atmaya.
Ya evet.
Peki he- hedefin ne? Bu oyunda mesela böyle bir işte belli bir kupaya ulaşmaya çalışıyor musun? Var mı öyle ilk baştaki hedefin ne mesela?
Açıkçası önce e, rank maçlarıyla ilerlemek istedim. Hatta efsanevi mi diyorlar ona? Tam bilmiyorum.
Aha, şu an gizemli bir gizemli birisin.
Ha, gizemli.
Gayet iyi yani.
Gizemliye kadar çıkmıştım. Şansıma gizemliden sonra da karakter istedi fazladan fullemek için.
Aha,
İlerleyemedim.
şu an evet şu an bakıyorum üç, altı, yedi, sekiz tane on bir seviye karakterim var.
Aynen on iki tane on iki tane istiyordu işte, ilerleyemedim.
Bence oldukça iyi.
Orada tıkandım. O yüzden
on iki tane yapınca devam edersin oradan.
evet, amacım öyle aslında. Ama onun dışında tabii ki de kupa kasmaya devam edeceğim. on K.
Şöyle ilk başta şöyle bir on K, yirmi K, sonra bir elli K yapınca elli K çok iyi olur.
Aynen on K on K ilerleyeceğim.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar Nurettin e, yüz otuz dokuz aboneye sahip. Ben de kendisine abone oldum. bin abone olduğu zaman on tane Brawl Pass Plus çekilişi yapacak. Onun haricinde kendisi de bizim sponsorlu ürünlerden e, satın aldı. Onları da kendi kanalındaki yaptığı çekilişlerde, etkinliklerde sizlerle paylaşacak. Onları da hatta bu videoda konuşacağız.
Doğrudur.
Kanalının linkini açıklamaya koyacağım. Sabitlenen mesajda da yine aynı şekilde Nurettin'in mesajını görebileceksiniz. Onun haricinde kendisi de videolar paylaşıyor, shortslar paylaşıyor. Yayın yapıyor musun Nurettin?
Ee, şu an daha yayına başlamadım ama belli bir aboneden sonra hemen yayınları her gün ben de başlamayı düşünüyorum.
Anladım. Yayınlara da başlayınca e, Nurettin'in kanalına da yine aynı şekilde böyle gidebilirsiniz. Yayın için bir şart istiyor muydu? Bin, ab- bin abone, işte şu kadar izlenme falan, yoksa e, yayın açmak için bir şart.
Ya herhangi bir şartım yok açıkçası ama bin abonede özel çekilişler olacak.
Ha, anladım.
Yani her müsait olduğumda canlı yayında etkinliklerle birlikte hediyeler dağıtmayı düşünüyorum açıkçası.
Olur olur. Shorts yayınları çok önemli. Sizler de katılabilirsiniz aynı şekilde. Onun dışında e, Nurettin kardeşim e, bizim bu e, sponsorlu ürünlerden almış olduğu şeyleri de yine dağıtacaktır e, sizlere, e, söyleyecektir. Şu an bir klandasın. Bu klana bakıyorum. Bu klanda üyesin o zaman. Bu klan senin klanın değil herhalde.
Yok vallahi bir klana girmiştim.
Hmm.
Hemen çıktım hatta.
Şimdi şey Şey de, şey de yapabilirsin dostum. Bir tane klan açabilirsin. Hatta istersen bu yayında, bu videoda bir tane klan aç sen. Klanın adını da kanalın adını koy. O şekilde bir klan açalım seninle.
Olur.
Ee, hatta bakayım bizim klanda boş yer varsa Inko istek atmış. Tamam, şöyle yapalım. Ben de mesela dostum senin açtığın klana geleyim. Şu an bu videoda insanlar da görsün. Ee, o şekilde de bir etkileşim yapalım.
Olur. Güzel olur.
Güzel olur. Sana da abone olurlar. Klanın açıklamasına yazarsın YouTube adresini falan.
Güzel olur. Tamam, şu an oluşturayım mı bir tane?
Olur olur. Bir tane klanın adıyla oluştur.
Kanal adıyla bir yapıyorum.
Aynen aynen kanal adıyla oluşturabilirsin bir tane klan.
Açıklamaya bir şey yazmaya gerek var mı?
Yok yok. Ha şey kanalının adını falan yazabilirsin.
Tamam, öyle bir şeyler yazalım kanala. Abone olan arkadaşlara. Tamam, ben kanalı oluşturdum.
Tamam, ben de şimdi senin klanına geliyorum. Ben de bu e,
Klanı oluşturdum. Kanal nedir ya?
sıkıntı yok. Ben de şimdi kendi klanımdan çıktım. Senin klanına şimdi istek attım. Klanın şeyini istersen bana yetki ver. Başkan yardımcısı yap beni. Senin klanı bir ayarlayalım. Bu videoyu izleyen arkadaşlarım da klana gelebilirsiniz. Bir süre bu klanda duracağım ben de.
Hmm, sana nasıl yetki veriyorum?
Benim üstüme tıkla.
Tıkladım.
Orada işte e, profile tıkla. Sonra terfi ettir falan yazar aşağıda ayarlara tıklayınca benim üstümde.
Tamam, gördüm.
Şeyde aşağıda. Hah. Oradan aynen benim başkan yardım başkan yardım aynen başkan yardımcısı yaparsan beni.
Bir daha yapayım.
Tamam, süper.
Okey oldu.
Ben de klanı şöyle ayarlayalım. Yalnızca davet yapıyorum klanı ve şöyle bir e, on bin kupa on bin kupa başlangıç için yaptım. Sizler de gelebilirsiniz. Etkinlikleri yapacağız. Bu klanda ben yan hesabımda da hatta burada olacağım ama şimdilik ana hesabımda buraya gelmiş oldum. Ee, bu şekilde. Şimdi İbre, şey Nurettin'le bir iki maç oynayalım. Oynarken de bir yandan konuşalım. Şöyle ben hazır verdim. Sen de istersen kurul alabilirsin. Böyle bir girelim.
Üçlü mü başlayalım, ikili mi başlatayım?
Üçlü başlatalım. Yanımıza bir tane random gelsin. Çünkü üçleme biraz daha iyi oluyor Duo'ya göre. Duo'da win trade oluyor. Böyle insanlar tanıyor birbirlerini, dönüyor falan.
Tamamdır, başlattım.
Aynen. Senin söyleyecek olduğun bir şey var mı Nurettin? Mesela söyle. İnsanlara kendini açıkla. Şunlar bunlar, hedeflerim bunlar. Şu şekilde farklı bir şeyler yapacağım. Çekecek olduğum videolar bunlar falan. Ne gelir aklına Nurettin? Ne söylemek istersin?
Ya şimdi e, izleyen arkadaşlara şunu söyleyeyim.
<laughs>
E, zaten halihazırda oyunlarla alakam olan biri olarak e, güzel güzel etkinlikler, çekilişler yapmayı düşünüyorum. Zaten ilk çekilişlerden sonra e, ciddiyetimi anlayacaklar ve sürekli benden etkinlik tarzı şeyler isteyeceklerine de eminim. Sadece takipte kalsınlar.
Hı hı.
Pişman olmayacaklarını söyleyebilirim.
Hı hı.
Çok güzel. Zaten ben de bu kanalda ilk kez bir kanalın reklamını video olarak yapıyorum. Ben de hani Nurettin'e söylediği şeylerle alakalı inandığım için ve bu e, söylediklerini yapacağına inancımın tam olduğu için böyle bir videoyu çekiyoruz. O yüzden insanlar ekstra da bir özen gösterecekler diye düşünüyorum. BilekGücü de böyle bir video çekiyorsa mutlaka vardır orada bir şey diye. Zaten şöyle, e, Brawl Stars takipçileri genelde insanların, YouTuber'ların yaptığı etkinliklere çok önem veriyor. Bunlara çok, e, bunları çok ciddiye alıyor ve bunları ne kadar çok yapan olursa o kadar daha fazla ilgi gösteriyor ve ona göre o kanaldaki aktifliğini artırıyor. Bu çok önemli mesela. Sen de bunları yapacağını söylüyorsun. Yayınlarla desteklemen çok önemli olacak e, Nurettin. Mutlaka her fırsatta ev- eve geldiğinde işten falan yayını aç ki.
Aynen. Ya yayınlar zaten dediğim gibi her fırsatta yapmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Halihazırda çalıştığım için mecbur akşamları yayınlarımız olacak arkadaşlar. Bunu da şimdiden söyleyeyim.
Ve ben de zaten akşamları falan açıyorum. Akşamlar akşam açmak daha e, mantıklı oluyor. Bazen öğlen falan açıyorum işte.
Ya güzel şeyler olacağını izleyen arkadaşlara şimdiden söyleyebilirim. Takipte kalsınlar.
Sen de zaten biraz daha oyunda zaman geçirdikten sonra artık kendin bu oyunda yapılmayan, insanların aklına gelmeyen şeyleri yapacaksındır. Çünkü oyuna ne kadar çok zaman harcar, ne kadar çok oyunda vakit geçirirsen artık senin de aklında farklı şeyler cereyan etmeye başlayacak. Şu an sen de hani iki aydır oynuyorsun. Biraz daha zaman geçtikten sonra çok daha e, senin de ilgini çekecek ve takipçilerin de hoşuna gidecek olan şeyleri mutlaka keşfedeceksin.
Hı hı.
Ama şu anda ilk etapta yapacak olduğun şeyler tabii ki çok önemli hem senin için hem kanalın için. O yüzden bakalım.
Ya tabii ki e, tecrübeli birilerini izleyerek aslında daha yapılmamış şeyleri hedeflemeyi düşünüyorum açıkçası.
Hı hı, hı hı. Aynen öyle.
Senin kanalında şaka bir yana karşıma çıktı. Beğendim sohbetindir, tarzındır.
<laughs> Çok iyi dostum.
O yüzden e, bana da geri dönüş yaptığın için teşekkür ederim.
Eyvallah. Ne demek? Nurettin'le Discord'da tanıştık. Discord'da beni etiketlemiş. Sonra ben de arkadaş eklemiştim. Konuştuk. Ee, ondan sonra bu tarz bir video çekelim dedik. Ee, Nurettin'in kanalını gösterdik. Bir maç daha oynayalım.
Tamam,
Ve bu da son maçımız olsun.
olur.
Ee, şimdi ben Instagram'dan da hikaye paylaşacağım. Ee, bin aboneye ulaştığında da ekstra paylaşacağım. Ama ulaşana kadar da yine hikayelerimde öne çıkanlara ekleyeceğim ben Instagram BilekGücü T V'den. Oradan görebilirsiniz. Hani bu videoyu mesela izlediğinizde mesela bir kanala abone olmak çok basit bir şeydir ve ücretsiz olan bir şey insanların e, tedirgin olacak olduğu bir durum oluşturmaz.
Teşekkür ederim ben de.
Hani mesela bir şeye para verirsin, ha işte olur mu olmaz mı diye. Yok. Bedava zaten. Kanala abone ol. Zaten aboneler arasında P E S çekilişi, P E S Plus çekilişi yapacak olduğu için Nurettin. Sen ona abone ol.
Ondan sonra artık bir şekilde hani ilgilenmek istemiyor musun? Unut. Ama abone olmuş ol ki e, aklında kalsın o. Bir bakarsın sana çıkar. Çıktıktan sonra da bakarsın, Aa, Nurettin'in çektiği şeyler hoşuma gidiyor. Bak yayınlardaki etkinliklerle güzel zaman geçiriyorum falan. Bu artık senin için iyi bir zaman geçirme etkinliği ve hobisi olmuş olur hayatında. O yüzden bu tarz şeyler için ilk girişi yapmak önemli. O yüzden abone olmak mantıklı. Açıklamada, yorumlarda, Instagram'da öne çıkanlarda ben de paylaşacağım. Sen de zaten bir Instagram hesabı oluşturdun Nurettin. Onu da paylaşacağım. İnsanlar orada senin yayınlarının başlangıcını, şunları bunları da takip edecektir. Orada duyurular falan da yaparsın.
Tamam olur.
Öyle. Bakalım Jesse kaldı tek başına ama Jesse, Jesse A F K'ydı zaten. Ya Jesse çok iyi oynayamadı. Jesse sattı biraz.
Evet.
Bizi <laughs> Biz öyle diyoruz Nurettin.
Olur olur.
Böyle bir adam kötü oynayınca sattı diyoruz. Oynayamıyor diyoruz. <laughs> Bizim Brawl Stars tabiridir. O zaman Nurettin teşekkür ederim videoya katıldığın için.
Ee, ben teşekkür ederim.
Söylemek istediğin bir şey var mı dostum? Ne söylemek istersin kapanışa?
Ee, ben teşekkür ederim. Ee, izleyen arkadaşlar dediğim gibi takipte kalsınlar. Ee, bol bol çekiliş ve etkinliklerimiz olacak. Ee, bunun sözünü de zamanla göreceklerine inanıyorum.
Aynen öyle. Ben de yayınlarda mutlaka Nurettin'in kanalını paylaşacağım. Ee, yaptığı içeriklerden bahsedeceğim. Denk geldikçe yayında da beraber Nurettin'le oynayacağız. Öyle bir etkinlik içerisinde olacağız. Bu sadece hani video çektik bıraktık durumu olmayacak. Ben de takip edeceğim. Nurettin nerelere gelecek, nereye kadar ilerleyecek. Ben de merak ediyor ve bunun takipçisi olacağımı da söylüyorum bu videoda. O zaman kendinize iyi bakın. Nurettin görüşürüz dostum. Hoşça kal.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın.
Videoyu beğenmeyi unutma dostum. Bay bay.